Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine sizlerle. Emanet dizisi kamera arkasından gelen fotoğrafları topladık. Sizler için özel video hazırladık. Videolarımızı beğenirseniz ise kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Emanet dizisi en güzel bölümlerini, en özel fotoğraflarını sizler için kanalımızda sizler için paylaşıyoruz arkadaşlar. Videolarımızı beğenip paylaşmayı, emeğe saygı, yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.